Merhaba arkadaşlar, bugün e, bu, bu duyuru videosu işte. Hoş geldiniz, hoş bulduk. Bu bir duyuru videosu. Hmm, artık bilgisayarım Windows yedi. Dur, bak Windows yedi. Ho, Windows yedi adamım. Ho. İşte. O yüzden belki Minecraft geri gelebilir. Ama belki bakın, belki dedim bakın, belki dedim. Yani Minecraft'ta küllerinden doğa, do, e, dolabi, doğuya, doğabilir. Heh, doğabilir. Heh. Aa, söyledim işte. Hmm, bu bilgisayarda da şu an bazı programları yeni yüklüyorum. Hatta Bandicam'ı şu an böyle bir limitli yükledim. on dakika çekebilen sınır yükledim. Sonra hani tekrar sınırsız çekme şeyini yapacağım. Ee, <laughs> işte bu bir duyuru videosu dedim ya. Ee, demiştim Minecraft geri gelecek falan. Geri gelebilir büyük ihtimal. Büyük, çok büyük bir ihtimal. Hmm. Ve bu sefer daha az kasar inşallah yani. Daha az kasar inşallah. Hmm. Ama daha fazla video gelmeyecek. Hayır, yine aynı video gelecek. Hmm. Aynı sayıda haftada bir. Belki sonralarda haftada iki falan olur, bilmem artık. Hmm. İşte duyuru videomuzun da sonuna gelelim. Bu videoyu yükleyeceğim. Belki daha hızlı yükleme şeyim olur. Yükleme. İşte bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Söyleyeceğim başka bir şey var mı? Yok, bay bay.